Herkese merhaba, 2022 yks tercih sonuçları açıklandı. Sonuçlar hayırlı olsun, abone olup beğenirseniz sevinirim. Adaylar, yerleştirme sonuçlarını Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları ve şifreleri ile ÖSYM'nin https://sonuc.osym.gov.tr internet adresinden 15 Ağustos 2022 tarihinde saat 8'den itibaren öğrenebileceklerdir. Ayrıca yerleştirme sonuç belgesi basılmayacak ve adayların adreslerine gönderilmeyecektir. YKS sonuçlarına göre bir programa kayıt hakkı kazanan adayların kayıt işlemleri 22 ila 26 Ağustos 2022 tarihleri arasında, elektronik kayıtlar ise 22 ila 24 Ağustos 2022 tarihleri arasında yapılabilecektir. Kayıt için adayların yerleştirildikleri yükseköğretim programının bağlı bulunduğu üniversiteye, belirtilen süre içerisinde başvurmaları gerekmektedir. Elektronik kayıt yapan adaylar, üniversiteleri tarafından duyurulan belgelere ve tarihe göre işlem yapacaklardır. YKS tercih sonucunuzda kazanmanız dileğiyle, abone olup beğenirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.